Canlı gruplarının genel özellikleri. Birinci sorumuz, arkeler son derece uç koşullara sahip ortamlarda yaşayabilen tek hücreli canlılardandır. Buna göre arkelerle ilgili olarak verilenlerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Çekirdek zarları yoktur. Arkeler ve bakteriler prokaryot hücreli canlılardır. Dolayısıyla bunların çekirdek zarları yoktur. DNA'ları, RNA'ları sitoplazmada dağınık halde bulunmaktadır. Hücre duvarlarında peptidoglikan bulunmaz. Bakterilerde peptidoglikan bulunur ama arkelerde farklı mukopolisakkaritler bulunduğu için bulunmaz ifadesi yine doğru bir ifade olmuş olur. Sitoplazmalarında halkasal yapılı DNA hem bakteri hem de arkeler için ortak demiştik biraz önce. Sitoplazmada bulunuyor bunlar ve halkasal yapıda oluyorlar. Kirlenmiş suların yeniden kullanılabilir hale gelmesinde iş görebilirler. Bakteriler ve arkeler tek hücreli canlı oldukları için bunlardan biyoteknolojik yöntemlerle farklı şekilde faydalanılmaya çalışılmakta olabilir. Normal koşullarda yaşayamazlar diyor. Yani arkeler sadece uç koşullarda, ekstrem şartlarda yaşamazlar. Aynı zamanda normal koşullarda da ne yapabiliyorlar? Yaşayabiliyorlar. Onun için biz bu ifadeyi kullanamıyoruz. Cevabımız bundan dolayı Edirne olmuş oluyor. İkinci sorumuza bakacak olursak 1, 2, 3, 4 tane öncül verilmiş. Yukarıda verilen özelliklerden hangileri cıvık mantarlar, yani protista alemindeki cıvık mantarlar ve şapkalı mantarlar ile ilgili olan ortak özelliklerdendir diye sormuş. Şimdi saprofit beslenme, çürükçül beslenme, her ikisi de saprofit beslenme gösterebilir. Çünkü mantarların ve cıvık mantarların hepsi heterotroftur. Hücre çeperi taşıma şapkalı mantarlarda mevcuttur. Fakat cıvık mantarlarda amip gibi hareketsi yapılara sahip, yalancı ayaklara sahip olabilen bu canlılarda çeper bulunmaz. Heterotrof beslenme, evet, her ikisi de saprofit beslendiğine göre, beslenebildiğine göre heterotrof beslenebildiğini de ifade edebiliriz. Kloroplast taşımama, evet, her ikisi de fotosentez yapamayacağı için kloroplast bulundurmazlar. Bundan dolayı cevabımız 1, 3 ve 4 seçeneği ortak olarak bulunabilir olan özelliklerimizdendir diyoruz. Üçüncü sorumuza bakacak olursak, içerisinde farklı çeşit ve yeterli miktarlarda inorganik maddelerin bulunduğu ortamların her birine aynı anda ve eşit sayıda bırakılan X, Y, Z bakterilerinin glikoz ve ışık faktörüne göre değişim durumları Gelişme durumları tabloda gösterilmiştir. Bakterilerden sadece bir tanesi kemosentetik olduğu bilindiğine göre diyor. X, Y, Z bakterilerinden hangileri fotosentetik olabilir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi ışık olmadığı halde ikinci ortama bakıyoruz. Glikoz da yokken üreyebilen bakteri Y ise bu bir tane olan kemosentez yapan bakterimizdir. Neden? Çünkü ışık yokluğunda, glikoza yokluğunda çoğalabildiğine göre bu demek ki kendi besinini kendisi karanlık bir ortamda üretebiliyorsa bu kemosentez yapan bir bakteri olabilir arkadaşlar. Şimdi glikoz yokken bakın ışık varlığında X ve Y çoğalabiliyor sadece. Bakın Z çoğalamıyor. Demek ki Z heterotrof bir bakteri. Bakın glikoz ve ışık varlığında ancak çoğalabilmiş burada. O zaman Y kemosentez yapıyorsa, Z heterotrofsa bize fotosentetik olanı soruyor. O zaman cevap ne olacak? Yalnız X bakterisinin biz arkadaşlar fotosentez yapan olduğunu söyleyebiliriz. Zaten bakın ışık varlığında bir tek X tek başına burada ne yapmış? Çoğalmış. Y zaten ışıksız ortamda ne yapabiliyor? Çoğalabiliyor. Dördüncü sorumuza bakacak olursak, iletim demeti bulunmayan bir bitki türünde, yani damarsız, tohumsuz bitkileri kastediyoruz. Bu bitki türlerinde hangileri bulunmaz? Şimdi damarsız iletim boruları yok, tohumsuz tohumu yok, çiçeği yok anlamında. Bundan dolayı bu bitkilerde bir çiçeğin bulunmayacağını söyleyebiliriz. Rizoid kök benzeri yapılardır. Bu damarsız bitkilerde bulunabilir. Klorofil pigmenti fotosentez yapabildiğine göre bunlar ökaryot canlı zaten. Bir de bitki olduğuna göre klorofil pigmenti de bulunabilir. Bu da bulunabilir diyoruz. Çeper zaten bitkilerin hepsinde olan ortak bir özelliktir. Bundan dolayı sadece bir çiçeğin bu bitkilerde bulunamayacağını söyleyebiliriz arkadaşlar. Beşinci sorumuza bakacak olursak, hangisi açık tohumlu bitkilerin özelliklerinden değildir diyor. Şimdi tohumlu bitkiler açık tohumlular ve kapalı tohumlarda ikiye ayrılıyor. Açık tohumlularda kozalaklar var. Çok yıllık ağaçlar ve çalılardır. Odunsudur bakın bunlar. Otsuları yoktur. Bunlar da endosperm döllenmeden oluştuğu için N kromozomudur besin dokusu. Tohumun çimlenmesi esnasında kullanılacak olan besin. Bunlar da döllenmeden meydana gelmiştir ve N kromozomudur gibi farkları bilmemiz gerekiyor kapalı tohumlardan. O zaman çok çenekli olma diyor. Evet, bunlar aynı zamanda polikotiledonlu, yani çok çeneklidirler. Tohumları daha büyüktür. Tohumların çimlenme süresi de daha uzun sürmektedir kapalı tohumlu bitkilerin bazılarına göre.
Bunlar kış yaz yeşildir. Her mevsim yeşil kalabiliyorlar. Meyve ile korunan tohuma sahip olma. İşte bunlar da arkadaşlar meyve kozalaklardır. Bunlarda gerçek tohum yoktur. Tohum taslakları açıkta bulunmakta, kozalakların içerisinde. Dolayısıyla biz meyvenin bunlarda bulunamayacağını söyleyebiliriz. İğne yapraklı olma, evet bunlar kurak koşullara adapte olmuş olan bitkilerdir. Ve odunsu gövdeye, kalın gövdeye sahiptirler. Bundan dolayı cevabımız Ceyhan olmuş olacak diyoruz. Altıncı sorumuza bakacak olursak, yukarıda yine özelliklerimiz verilmiş. En fazlasını taşıyan canlıyı incelemek isteyen bir araştırmacı aşağıdaki canlı gruplarından hangisi üzerinde çalışmalıdır diye sormuş. Şimdi glikojen depolayabilecek. Şimdi baktığımız zaman A şıkkı gitti. B algler diyor. Onlar da genel nişasta depoluyorlar. Bakın o da gitti. Kamçılılar, bakteriler, küf mantarları glikojen depolayabilir. Çeper bulundurma. Şimdi kamçılılar mesela öglena'da bakın çeper yok, o da gitti. Ribozom zaten bütün canlı hücrelerde ortak. Hem prokaryot hem ökaryotlarda. Şimdi küf mantarı mı bakteri mi bakın fotosentez yapıyor. Mantarların hepsi heterotrof olduğu için yapamazlar. Hatta bazı bakterilerin biz kemosentezle yaptığını söylüyoruz. Bundan dolayı bakın biz bakterilerin şu yukarıda sayılan özelliklerin çoğunu gerçekleştirebilen canlılar olduğunu ifade edebiliriz arkadaşlar. Yedinci sorumuza bakacak olursak. Yine 3 özellik verilmiş. Yukarıdaki özelliklerden herhangi birine sahip olmayan canlı grubu hangisidir diye sorulmuş. Heterotrof bakteriler hücre çeperi ne yapıyorlar? Taşıyorlar. Mantarlar yine çeper taşıyorlar. Hayvanlar çeper taşımıyor ama çok hücrelidirler. Tek hücreli hayvan, kamçılı hayvan, öglena bir hayvan değildir arkadaşlar. Bu protista türüdür. Bütün hayvanlar çok hücrelidir. Sporlu bitkiler sporla çoğalıyor zaten. Damarsız tohumsuzlar diye geçiyor. Sillilere bakacak olursak paramesyum ne sporla çoğalıyor ne çeperi var ne de çok hücreli, bakın tek hücreli bir canlı. Bundan dolayı cevabımız silliler olması gerekmektedir diyoruz. 8. sorumuza bakacak olursak aynı yoğunlukta glikoz çözeltileriyle dolu olan deney tüpleri içerisine 3 farklı bakteri türü bırakılıyor. Ve bu bakterilerin deney tüpleri içerisinde çoğalma bölgeleri aşağıda gösterilmiş. Bakın X türünde sadece yukarıda, Y türünde her tarafta fakültatif anlamında, Z türünde bakın dibinde yani anaerob. X aerob, Z anaerob, Y ise fakültatif bakteriler diye düşünebiliriz arkadaşlar. Buna göre 1, 2, 3'ten hangileri doğrudur diye sorulmuş. X türüne ait bakteriler tüpte etil alkol birikmesine sebep olabilirler. Şimdi X türüne ait bakteriler aerob solunum yapıyor.
Aerob solunum yapan bakterilerde etil alkol oluşturulamaz ki bu bir fermentasyon ürünüdür arkadaşlar. Bütün tüplerde zamanla pH derecesi düşebilir mi? Şimdi oksijenli solunum sonucunda CO2 açığa çıktığına göre, o da asit oksit olduğuna göre pH'i düşürebilir. Anaerob olanlarda ise etil alkolde CO2 açığa çıkıyor veya laktik asit ise fermentasyon ürünü zaten kendisi asidik, organik asit bir bileşiktir. Bu da yine pH'i düşürebilir diyoruz. Ortaktır yani bu her üçü için. Z türüne ait bakterilerde solunumla ilgili ETS enzimleri bulunmaz. Çünkü bunlar anaerob solunumdur yapmaktadır. ETS enzimleri sadece oksijenli solunum yapanlarda bulunmaktadır. Bunun için bu da yine doğru bir ifade diye düşünebiliriz. Bunlardan dolayı cevabımız 2 ve 3 seçeneğimiz yani Denizli olması gerekmektedir. 9. sorumuza bakacak olursak 1, 2, 3 tane yine öncül verilmiş. Yukarıda verilen özelliklerin tümüne sahip olan canlı grubu hangisidir diye sorulmuş. Havanın serbest azotunu kullanabiliyorlar. Demek ki yakalayabiliyorlar. Klorofil pigmenti içerip fotosentez yapabiliyorlar ve çeperleri de varmış. Şimdi çiçekli bitkiler havanın serbest azotunu kullanamazlar. 2 ve 3. öncülü sağlasa bile birincisini sağlamıyorlar. Siyanobakteriler, bakteri türleri, çeperleri vardır. Evet. Klorofilleri de vardır. Fotosentez yapabiliyorlar. Evet. Ve havanın serbest azotunu bakın bunlar azot fiksasyonu yöntemiyle yakalayıp kullanabiliyorlar. Bundan dolayı cevabımız Bursa olacak ama diğerlerine bakalım isterseniz. Saprofit mantar diyor bakın zaten mantarlar, çürükçül olan yaşayan mantarlar heterotroftur, klorofil bulundurmazlar. Kök ayaklılar mesela amip heterotroftur yine yalancı ayaklarıyla besin yakalar, klorofil bulundurmaz. Eğrelti otları çeper olsa, klorofil pigmenti yapısında bulunsa bile havanın serbest azotunu yine çiçekli bitkiler gibi bunlar da yakalayamazlar. Bunlardan dolayı cevabımız Bursa olmuş oluyor. 10. sorumuza bakacak olursak bazı bakterilerde üreme sırasında gerçekleşen olaylar aşağıda gösterilmiştir. Bakın bu bir konjugasyon arkadaşlar. Yani eşeyli üreme tarzı. Şu gördüğünüz plazmit DNA'sı normal genomdan biraz daha küçük olan 3-5 tane genden oluşan plazmit DNA'sı. Şu verici bakteri, şu alıcı bakteri. Vericinin bir zinciri, plazmitinin bir zinciri bakın karşı tarafa gönderiliyor konjugasyon köprüsüyle. Ve bu bir zincir burada kendini tamamlıyor. Diğer zincir de yine kendini tamamlıyor. Olay sonunda şu gördüğünüz bakteri de herhangi bir değişiklik meydana gelmemiş oluyor. Ama ikinci bakteriye bakacak olursanız plazmit DNA'sına sahip olmayan bu bakterinin daha sonra plazmit DNA'sına sahip kendini yenilemiş bir bakteri olduğunu görebiliriz. Demek ki Alıcı burada gen yapısını değiştirmiş oluyor. Vericinin herhangi bir şekilde gen yapısında farklılık meydana gelmiyor bu olayda. O zaman bu üreme şekliyle ilgili olarak hangileri söylenebilir? Hücreler arasında geçici olarak oluşturulan köprü ile plazmitin bir zincirinin aktarımı yapılır. Evet, bakın şuradan bir zincirin geçtiğini karşıya görüyoruz arkadaşlar. Plazmitin aktarımı yapan bakteride kalıtsal çeşitlilik artar diyor. Şimdi plazmit aktarımı yapan bakteride herhangi bir değişikliğin olmadığını söylemiştik. Sadece yapılan bakteride bakın ne yapıyor? Alan bakteride çeşitlilik artmış oluyor. Onun için bunu ifade edemiyoruz. Bakterilerin ortama uyumunu artıran bir olay mıdır konjugasyon olayı? Evet, bakterilerin ortama uyumunu artıran bir olaydır. Bunlardan dolayı biz cevabımızın 1 ve 3 seçeneği olduğunu, yani Denizli olduğunu ifade edebiliriz arkadaşlar. 11. sorumuza bakacak olursak, bakterilerin farklı yüzeyleri ve birbirine tutunmalarında görev alabilen pilus denilen kısa uzantılar bulunmaktadır. Buna göre piluslar ile ilgili olarak hangileri doğrudur diye sorulmuş. Şimdi piluslar tutunmayı sağlıyor. Herhangi bir yüzeye tutunmayı bakın sağlıyor. Konjugasyona bakın yardımcı oluyor bu sebepten dolayı. Konjugasyon sırasında görev yapabilirler mi? Evet. Hücreler arası maturasyonda görev alabilirler mi o zaman? Evet, yapabilirler. Eşeysiz çoğalan bakterilerde bulunmazlar. Şimdi konjugasyonda görev yapabiliyor fakat yüzeylere bakın tutunmasını da sağlamış olduğu için eşeysiz çoğalan bakterilerde bulunmaz diye bir ifadeyi biz ne yapamayız? Kullanamayız. Bunlardan dolayı cevabımız Bolu 1 ve 2 seçeneğimiz olmuş olacak. Son sorumuza bakacak olursak mantarlara ait 1, 2, 3, 4 özelliklerinden hangileri tohumlu yeşil bitkilerde de ne yapılabilir? Görülebilir diye sorulmuş. Sporla çoğalma, bakın tohum dediğine göre artık damarsız, tohumsuz bitkiler değil bakın bunlar. Tohumlu bitkiler. Onun için bunlarda sporla çoğalma görülmez arkadaşlar. Yer değiştirmeme, evet, hem mantar hem de bitkiler yer değiştiremezler. Glikojeni depo eden sadece mantarlardır. Bütün organik besinlerini dışarıdan hazır olarak alan ise mantarlardır. Çünkü bitkiler fotosentezle kendisi organik besinleri ne yapabiliyorlar? Sentezleyebiliyorlar. Bu ikisi için yalnızca biz iki seçeneğinin ortak olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız bundan dolayı Adana olmuş oluyor arkadaşlar.